Enfal suresinin 9. ayeti aynı surenin 65 ve 66. ayetleriyle alakalı mıdır?
Artık dikkat ediyor musunuz?
Ayrıca 65 ve 66 da ard arda mı inmiştir?
Soruların kaliteleri çok değişti yani. Kardeşim öyle zor sorular sormayın yani. Kolay sorular sorun. Evet, 9. ayetinde de diyor ki Estağfirullah iz testagîthûne rabbekum festecâbe lekum enni mumiddukum bi elfin minel melâiketi murdifîn. Diyor ki hani siz Rabbinizden yardım istiyordunuz. Allah'a sığınıyor. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi, aman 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 böyle. İşte Allahü Teala da size arka arkaya 1000 melek gelecek diye müjdelemiş oldu. Yani istediğini, ondan sonra ve ma cealehullahu illa buşra. Bu sadece sizin için bir müjde olsun diye böyle yaptı. Ve litatmeinne fihi kulubukum. İçiniz yatışsın bununla dedi. Ve men nasru illa min indillah. Yoksa o zafer meleklerle kazanılmaz yani. Zaferi Cenab-ı Hak verir. Siz çalışırsınız. Çalışırsanız kazanırsınız. Meleklerle zafer mafer kazanılmaz. Bu sadece sizin gönlünüzü yatıştırmak içindir. İnnallâhe azizun hakim. Allah güçlüdür ve doğru karar verir. Evet. Tabii ki onunla bir alakası var yani belli. O zayıflığı Cenab-ı Hak burada takviye etmiş. Moral gücü, evet.
Evet, 65 ile 66 peş peşe mi inmiştir? İkinci soru da oydu.
Peş peşe mi?
Yani o hafifletme olayı.
Yok. Peş peşe inmiş olması mümkün değil onun.
Hemen arda arda mı?
Çünkü o diğer ayetlerle birleştirdiğiniz zaman peş peşe olması imkansız. İmkansız yani. Çünkü ayetler ayrı ayrı indiği için ayetleri birlikte şey yaparsanız, çünkü aksi takdirde şu ortaya çıkar. Yani 65-66 şimdi Allah zayıflığı gördü, böyle bir şey mümkün değil yani. Önce 1'e 10 zayıflığı gördü. Arada bir şey olmuyor, bir olay olması lazım ki zayıflığı gördü desin. Öbür ayetlerde zayıflığın nasıl oluştuğunu gösteriyor. Bu imkansız, böyle bir şey olmaz. Evet.